Arkadaşlar bunlar da tiyatro kahramanı gibi. Yani dinozor müzesiyle ne alakası var onu bilmiyorum ama hadi bakalım. Arkadaşlar dinozor müzesinin yanında oyuncak müzesi var. Hiçbir şey anlamadım yani neden dinozor müzesiyle alakası var ki? Neyse hadi oyuncaklara bakalım. Oyuncak müzesinin yanında hemen kütüphane var. Yani çok şaşırıyorum artık. Yani bilmem, belki de havuz çıkar. Müze biraz küçüktü. Bunun için biraz üzgünüm. Ama merak etmeyin. Yeni büyük, bundan daha büyük dinozor müzeleri gelecek. Hiç merak etmeyin. Hemen beklemekte olun. Bu arada abone olun. Like atıp bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.